Arkadaşlar merhaba. Teknofest kapsamında ÖDR raporlarımızın ve tanıtım videolarımızın nasıl sisteme yükleneceğini anlatacağım. Takım kaptanı ya da danışman T3KYS sistemine girdikten sonra şu sağ üst köşedeki isminin baş harfi yazan simgeye tıklıyor ve başvurularıma tıklıyor. Burada daha önce yapılmış başvuruları göreceğiz. Evet, bakın burada yaptığımız başvuruları görüyoruz ve şurada gördüğünüz gibi yeni form atandı yazıyor. Yeni form atandı yazısına tıklıyoruz. Evet, bakın burada özellikle belirtiyor. Diyor ki raporunuz ve video linkini şartnameye uygun şekilde yüklemeniz gerekmektedir diyor. O yüzden hangi kategoriden başvuruyorsak ilgili şartnameyi dikkatlice okuyoruz. Özellikle ÖDR raporları ve videoların hazırlanışı ile ilgili kısmı. Şimdi ön değerlendirme raporunuzu yükleyiniz diyor ve PDF formatında olmalıdır diyor. Biz raporu Word'de hazırlıyoruz. Word'de PDF olarak kaydet seçeneği var. PDF olarak kaydediyoruz. Buradan PDF dosyamızı seçiyoruz öncelikli olarak. Şimdi ben rastgele bir PDF dosyası seçtim buradan. Proje tanıtım videosu linkini ekleyiniz diyor. Burası önemli. Burada arkadaşlar proje tanıtım videonuzu hazırladıktan sonra 1,5-2 dakika arası olacak şekilde ki örneğini gönderdim size. Mesela fikir olarak şunu söyleyebilirim. Teknofest introları var. İnternette hazır. İşte 15-20 saniyelik, yarım dakikalık, onu videonun önüne koyuyorsunuz. Ondan sonra her takım üyesi rapor hazırlayacaksınız ya, ÖDR raporu. ÖDR raporunda anlattıklarınızı herkes birkaç cümle birkaç cümle şeklinde söyleyecek ve videonuzu birleştirebilirsiniz. Bu şekilde video hazırlayabilirsiniz. Yani projenizi anlatacağınız bir video olacak. Buraya da YouTube linkini yapıştıracağız. Onu da örnek göstereyim size. YouTube'dan bir link alalım. Evet, YouTube'da izlediğiniz video her neyse video arkadaşlar.
Apollo 4Red'in sunduğu
Videonun linkini alıyorsunuz.
Markanın yeni yüzü kim?
Tabi video herkese açık olmalı. Herkese açık bir şekilde yüklemelisiniz videoyu.
Kanala kim geliyor biliyor musunuz? Yasmin Levre.
Burada gördüğünüz gibi videoyu izlerken kopyaladım linkini. Getirip şuraya yapıştırıyorum. Projemizin adını ve konusunu da yazıyoruz. Zaten projenin adını ve konusunu aslında başvururken de yazmıştık ama şimdi ÖDR raporundaki gibi, örneğin biraz önceki gibi projemizin adı size gönderdiğim örnek dosyadaki gibi bir park olsun. Projenin ne yaptığını da burada proje özeti diyebiliriz. Projenizin özetini buraya yazıyorsunuz. Sonra ben robot değilim dedikten sonra kaydet diyerek başvurumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Başvurumuzu bu şekilde yapıp tamamlıyoruz. Herkese kolaylıklar diliyorum. Sorularınızı WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.